Şu kafeslerin içine bağlamış herif.
Aldım.
Hı?
Aldım. Oo, çok güzel aldım Nihat.
Bırak. Bırak
Oğlum boşa dönüyor.
Allah bıraktı.
Tamam,
Bütün Ege bölgesi burada.
Yüksel.
Efendim. <laughs> Ne oldu? Gittim saatte. Olsun. Bir daha yakalarsın hadi. Sıkıntı yok.
Dipten mi geldi abi?
Abi çok fena bastı ya.
Liderden gitmiştir.
Dipten mi geldi?
Var mı?
Bilmiyorum abi, bakmam lazım.
Nerede bu balık? Niye vurmuyor ya?
Sende var mı abi fazla?
Ne?
Şunları taksan Nihat, bak bak parlıyor ya.
O zaman şurada bir...
Allah! Gitti mi abi? Atma be. Ya.
Evet, iki taraftan birden geldi.
Nerede?
Değil ama ya.
İstavrit.
İstavrit mi?
Ben de
Olsun, tebrikler. Bir istavrit daha geldi. Hoppa, yan yana fotoğraf verin bakayım.
Kardeşim.
Kim bu? Kim bu? Kim bu?
Balığı almasında. Kofana o.
Baksana abi. Hadi oğlum. Hadi oğlum koyu verme.
Geldi kofana, geldi.
Dur.
Gelsin ya.
Sen getir abicim. Kofana o. Bana kamışın ucunu bana doğru getirir misin?
Kofana kofana.
Kaldır kaldır.
Abi balığı bir görelim.
Gördüm ben, gördüm.
Ya sen çek çek hadi hadi.
Yüzüyor kofana. Yüzüyor kofana. Çek bakayım.
Çek çek, sar sar sar, boşluk verme.
Evet kofana. Abi şey lüfer alttan kofana geliyor.
Boşluk verme.
O lüfer o ya.
Hayır hayır, lüfer değil.
Alttan kofana geliyor bak ta nerede? Lüfer iyi lüfer.
Lüfer lüfer. Yo, istavrit bu ya.
Senin kamış yanıltıyor.
İstavrit.
Büyük istavrit ya.
Aldı mı abi? Yandan yediği için ağır geliyor.
Çok ağır geldi.
<clears throat> Abinin ne geldi? Büyük mü?
Yok. 1-200. Ne?
1-2 kilo falan dedi.
Çok bastı o ya. Niye öyle etti? O da yandan yer.
Oha abi bu ne?
Oo, aldı.
Kofana kofana.
Kofana. Al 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 al. Vallahi kofana, istavrit.
Oo çok süper ya.
Helal buddy. Bak kayıttasın.
Ya çekiyorum lan. Oğlum çok felaket bu ya.
Çekiyorum tabii.
Oğlum kesin kepçe lazım.
Çok güzel.
Kepçe yok.
Neyle alacağız biz bunu?
Alırım ben. Sen öyle çek.
Nihat tecrübeli artık.
Abi çok büyük, çok büyük bu ya.
<laughs> Tamam oğlum, sessiz ol, sessiz ol.
Sen çek. Sen buradan çek. <clears throat> Buraya doğru çek. Bana doğru çek. Bana doğru çek.
Oğlum kepçe var mı birinde?
Bana doğru çek.
Çabuk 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 çabuk.
Bak sen bana doğru çek. Oltanın ucunu bana doğru getir.
Abi getiremiyorum ki.
Geliyor, gördüm gördüm. Çok büyük değil.
Tamam çek sen çek.
Bana doğru. İri istavrit. Getir karnından yapalım. Bana doğru çek.
İstavrit hadi.
Kafayı kaldır.
Süper süper süper.
Karnından gelmiş o da ondan. Salla gitsin.
Helal be. Göster kameraya. Çok güzel. Helal buddy.
Hayır o değil, karnından gelmiş. Çok ağır geliyor.
Bugün istavrite doyduk ya.
Ya.
Ben de bir deneyeyim bakalım.
Evet Yüksel kardeşim. Kofanayı aldı.
Çekiyoruz. İstavrit de olabilir, kofana da olabilir.
İnşallah kofanadır.
Evet.
Büyük bir istavrit.
Yüzüyor mu?
İstavrit mi aldık?
Aynen kardeşim.
İstavrit ya.
Çek çek çek. Yüzdürme. Çek.
İstavritten vazgeçmedik bugün ya.
Çek çek çek. Güzel. Kofana da gelecek inşallah.
Kaldık.
Kaldır kaldır kaldır. Al tekneye. Oo, 10 numara. Kaldır Yüksel. Harika. Of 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 of.
Bir tane alalım biz de.
Kofana kadar istavrit. Hadi.
İnşallah kofana da gelecek.
Rastgele.
Evet.
Evet.